A. Badner Bahn nach Baden.
Dün sabah dedim ki artık hani umudu kesmem lazım. Ne gerekiyorsa işte başvuru için işte birkaç evrak toplamam gerekiyordu. Onları halledeyim falan dedim. Ee, dur bir dakika. Sabah dedim ki tamam bulunsun, helal edeceğim. Yani yeter ki bulunsun, bir yerden çıksın, parayı helal edeceğim adama. Hani belki gerçekten ihtiyacı vardı. Birine de işte dedim şu kadar sadaka vereceğim kafamda. Son böyle bir mucize bekliyorum diye. Akşam eve geldim. Böyle bir mektup açtım. Bir anda çığlık attım. İşte bulunmuş. Kayıp buraya gelmiş buraya. Birinci bölgede çalınmıştı ya. İkinci bölgedeki bir markette kullanılmıştı. Ee, ikinci bölgede yine bulan birisi. Artık nereden bulduysa bilmiyorum. Ee, az önce gösterdiğim şu kırmızı kayıp eşya kutusunun içerisine atmış. İnsanlar geçiyor diye konuşamadım ya. Umarım bulanın yaptığı iyilik ona kat be kat döner. Gerçekten e, sonsuza kadar minnettarım. Zamanında ben akbilimi kaybetmiştim üniversite <laughs> zamanında. Bulan dedeye hala çok teşekkür ederim. Bulup teslim eden işte beyaz masaya. Şu anda da yine aynı hisleri yaşıyorum gerçekten. Çok şükür, çok teşekkür ediyorum. Allah iyi insanlarla karşılaştırsın. İnsanla olan güven, e, güvenim şu kadardı ya. Biraz geri gelmiş olabilir. Tabii ki de şaşırıp yanlış bir şeye bindim. Bu ne şimdi? Bu, bu nereye gidiyor bu? <laughs> Ter bastı. Ay şey, şu kulaklığa şey yapmayayım. Tükürmeyeyim. Banka kartı da içinde biliyor musunuz? Hırsızın kullandığı. Şimdi diğer ayrıntıları da anlatacağım eve gidince. Bir kendime geleyim. Dehşet bir karın ağrısıyla döndüm de o yüzden hemen ilaç içtim. Geri döndü. Bir önceki videoda anlatmadığım ayrıntıları anlatayım. Bir de yoldan aklıma geldi biliyor musunuz? Böyle diyorum ya işte bulandan Allah razı olsun vesaire atandan. Ya hırsız geri attıysa? <laughs> Neden böyle düşündüm biliyor musunuz? Çünkü şey, banka kartı da içinde cüzdanın. Bu arada cüzdanda eksik hiçbir şey yok. Belki birazcık bozuk para vardı. Allah'tan bende hiç nakit yoktu. Ee, bozuk paralar daha fazlaydı diye hatırlıyorum. Mesela ne bileyim flash disk, e, buz kapan, <laughs> ilaç, ondan sonra bir tane grip ilacı falan, böyle şeyler bile olduğu için benim cüzdanda. Onların hepsi yerli yerinde duruyor. Sadece bu tarafta duran kartlarımın hepsi böyle e, içine atılmıştı. Bilmiyorum hani hırsız mı yaptı ya da işte bilmiyorum. Belki de o yapmıştır. Size söylemediğim şeye gelin. Anahtarım da benim içindeydi. Yani tamam burada benim adresim vesaire nerede oturduğum yazmıyor ya da işte e, bulunabilecek bir şey değil ama yine de insan dışarıda bir yerde benim anahtarım var ve hani Çok manyaksa bu birisi beni takip edip ne bileyim evime de girebilir gibi, hani böyle ütopik ama çok düşük de olsa olasılığı olan bir, ne dedim ben, ihtimal dahilinde bir şey. Anahtarın kaybolması böyle bir güvensizlik vermişti. Banka kartının işte içinde olması çok mantıklı gelmedi çünkü ben şey diye düşündüm. Hırsız kartı aldı ve bunu bir yere fırlattı falan ya da çöpe attı, artık ne yaptıysa. Bunu bir sileyim ben de. Bir anda iğrendim. Ee, elimi yıkayıp geliyorum. Anlatmadığım ayrıntılar şöyle. Bu nerede kalmıştık? Demiştim ya, birinci bölgede kart alınıyor, ikinci bölgede bir tane markete gidiliyor. Bu ev sahibinin Türk olduğu market. Benim banka kartım dokuz dakika içerisinde bu markette dört kez kullanılıyor. Markette böyle kabak gibi kamera var. Ben işte ilk gittiğimde oraya sizin kameranız var mı dedim. Eğer polise başvuru yaparsan o başvuru kağıdını bana WhatsApp'tan da atabilirsin. Ben sana görüntüleri atarım dedi. Yani benim görüntüler aslında elimde var. Gerçekten hırsızın nasıl gözüktüğünü biliyorum. Daha sonrasında bunu polise gönderdik. Polis de e, dükkan sahibiyle iletişime geçmiş. Demiş ki e, fişleri de gönderebilir misin? Hani bu kişi ne aldı? Bir kere asla böyle hani evsiz, çulsuz tipli birisine benzemiyor. Böyle normal giyimli, hani hali vakti yerindeymiş. Yani ortalama birisi gibi duruyor. Ondan sonra ve aşırı mutlu. <laughs> Benim böyle poşet poşet önünde. Aldıkları da ne biliyor musunuz? Bunu ben şey zannettim. Acaba böyle ne bileyim alkole malkole bir şeye para verin, ne bileyim yani. Aldıkları yoğurt, ekmek, şeftali, şekersiz Red Bull. Sanki bir aile babası, karpuzdu galiba bir dakika. Evet, karpuz, <laughs> karpuz almış. Tam bir aile babası alışverişi değil mi? Hani o yüzden şey diye de düşündüm. Acaba ihtiyacı mı vardı bu kişinin? Bir yandan da şey düşünüyorum. Ya ihtiyacı varsa da o zaman at cüzdanımı bir yere, bana geri dönsün. Tamam ben sana helal edeceğim falan. Böyle bu helallik konusunda kafam <laughs> karışıyordu. Hani ne yapacağım ben? Çünkü bana göre bir şey böyle helal etmemek. Yani kendi kafamda öyle yoruyor, öyle düşünüyorum. Eğer onu helal etmezsem ne bileyim ömrümün sonuna kadar kafamın bir yerinde onu taşıyacakmışım gibi. Hani o helal edip böyle kurtulayım. <laughs> Ne halim varsa gör. Allah havale ediyorum. Geçen işte şey dedim. Yok helal etmiyorum galiba. Çünkü hani cüzdan yok. Şey yok. Hani bu kadar kolay olmamalı falan. Dün ee, söyledim bunu galiba Bruce'un, artık ne dedim ne demedim bilmiyorum. Sabahleyin dedim ki bir mucize olur da bulunursa tamam parayı helal edeceğim. Şu kadar da e, sadaka vereceğim diye. Akşam işte mektup geldi. Ay hapşuracağım.
Rüyamda da böyle çok garip, bizim evdeyim, İstanbul'dayım yani. Banyoda elimde Leyla var ama yavru Leyla, küçük kedi Leyla bu arada. <laughs> Bilmeyenler için Leyla kim. Çok böyle minicik, böyle turuncu bir çorba, sanki böyle mercimek çorbasına <laughs> batmış gibi, e, her yeri böyle turuncu, kirlenmiş. E, böyle suyun sıcaklığını ayarlamaya çalışıyorum. Onu böyle yıkıyorum. Sabahleyin ona baktım. Şey, yavru kedi yıkamak böyle muradının gerçekleşmesi anlamına geliyormuş. Aa, çok enteresan geldi, o da değişik. Çok tatlıydı ya. Yavru kediler çok tatlı. Selamlar tekrardan herkese. Yeni bir güncellemeyle bu videoya geri geldim. Bugün bayramın ikinci günü ama öncelikle herkesin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Bir tane mektup geldi eve. Adeta şey gibi oldu ya. Suç dizisi e, belgeseli gibi Netflix'te izlediğim, onların içine düşmüş gibi oldum. Böyle bir şey beklemiyordum. Şöyle Viyana Şehir Savcılığı, Kamu Savcılığı mı oluyor? Ee, buradan bir tane mektup geldi. Hırsızı bulmuşlar. Daha doğrusu hırsızın ismini bulmuşlar. Hangi suçlardan arandığı yazıyor. Yani ceza kanununun maddeleri var işte. yüz yirmi yedi, yüz yirmi dokuz, ondan sonra iki yüz yirmi dokuz falan. Birkaç tanesine böyle hızlıca internetten baktım. Şey yazıyor. İşte hırsızlık vesaire var. Onun haricinde tehdit, taksirli yaralama. Hani böyle gerçekten sabıkalı e, birisi anladığım kadarıyla. Şey şimdi bu cüzdan bulunduktan sonra böyle helal ediyorum falan filan demişim. Hani birazcık yük, fazla yükselmişim. Orası öyle, artık yapacak bir şey yok. Hani öyle konuştuğum için onu geri alamam ama umarım e, bu diğer suçlardan da arandığı için demek ki sürekli böyle şeylere karışıyor. Umarım en kısa zamanda bulunur. Kimsenin daha fazla canını yakmaz. O ve benzeri insanlar. iki bin birli çok küçük değil mi ya? Yani gerçekten çok garip. En önemlisi size çok çok teşekkür ediyorum. Yorumların hepsine dönüş yapamamıştım. Ama bence hani bu güzel dilekler, dualar sayesinde ben bulunduğuna inanıyorum. Çok çok teşekkür ederim. Hep iyi insanlarla karşılaşalım. Bu kötüler azalarak bitsinler. Bu videoyu ben burada kapatacağım. Aslında şöyle bambaşka intro hazırlamıştım ben geçen hafta. E, köydeydik. Burada Babalar Günü Türkiye'den bir hafta önce kutlanıyor. Böyle birkaç özel günlerde değişiklik oluyor bazen. O yüzden köydeydik. Köyde böyle birkaç çekim yapmıştım. Onun girişini falan hazır ettim aslında. Bambaşka video fikri vardı aklımda ama böyle bir şey olmuş oldu. Birkaç alışveriş videosu var çekilmeyi, editlenmeyi bekleyen. Ee, evle ilgili birkaç böyle değişiklik yapma perileri geldi. Aslında az önceki klipte böyle cüzdandan konuştuğum kısım sonrasında böyle perdeden, perde değil. Aslında perde de var, evet, o da yeni. Ee, yeni aldım yani, değiştirdim. Halıdan falan bahsediyordum, böyle halıyı ilk defa açtım. Ama dedim ki ya bu videoyla o kadar bağlantısız ki hani cüzdan bulunuyor, bakın bu da yeni halı falan. <laughs> Yok dedim, ondan sonra kalsın. O yüzden böyle bu ev konusundaki değişiklik perilerini içeren video bundan sonra gelebilir ya da ya da iki video sonra, artık nasıl ayarlarsam. Son olarak bahsetmek istediğim şey, O gün, yani cüzdanımı teslim aldığım gün işe gittim. Sonra böyle bir çimenliğin oradan geçerken çimenliğin üstünde bir tane banka kartı buldum. Şimdi dedim evet benim sıram galiba. Ya baya böyle şeydi. Hani kenarı falan sanki fareler ısırmış gibi <laughs> kartın kenarı yoktu. İşte böyle kıvrılmış gibiydi. Acaba dedim birinin cebinden mi düştü, böyle işte üstüne basıldı bir şey oldu. Ya da hani biri atmak mı istedi, biri çaldı sonra mı attı? Ben her türlü hani yine dedim üstüme düşeni yapayım. Götürdüm kayıp eşya kutusunun içine atıverdim. Bu da çok enteresan bir hani tesadüf oldu yani, ne biçim bir gün. <laughs> O zaman videoyu kapatıyor olayım. Bu fail hakkında da bir gelişme vesaire bir şey çıkarsa ben de size hani açıklayabileceğim kadarıyla yeni bilgileri söylerim işte, hani yakalandı mı, bulundu mu, ne olacak vesaire gibisinden. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan çok çok teşekkür ediyorum. Bay bay.